Olanların arasından size bir tane Brawl Stars hesabı vereceğim. Öncelikle hesaba giriş yapalım. Bayağı bir karakter var. Yani abone olanların arasından bir kişiye vereceğim. Bir de bu haftalar video atmayacağım. Ödevlerim, sınavlarım var. Açılıyor. Nereden baksanız bir kırk bir tane kupa var. Ay, kupa diyorum ya, karakter vardır. Bayağı var. Sunucuya bağlanıyor. Hadi be.
Feel the power of music.
Hesap böyle. Kupa on yedi bin bilmem kaç. Karakterleri gösteriyor şimdi. Karakterlere giriyor. yedi seviye, sekiz seviye. Buzz var. Fang var.
Can I kick it? Fantastic! Don't touch my floaty! Yeah, birdie, birdie, birdie.
Dynamike dokuz seviye. Surge.
Super Surge!
Max.
No time, gotta move.
Bibi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Trudy.
Now with twelve percent more goodness.
Lou. Böyle var bayağı karakter. Mortis.
I bring you the gift of darkness.
Ve Janet.
It's gonna be a trip.
Buraya gelince şöyle bunları alan kişiye için saklıyorum. Görevler var. Kulübüm var. Kulüp şöyle. Bayağı bir kupası var.
Turbo time!
En sevdiğim karakter Max. Abone olanların arasından bir kişiye bunu vereceğim.